Selamlar herkese, kanala hoş geldiniz. Bugün Başak'ın hikayesini yazmak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Bu yorumlar arkadaşlar zamansız ve konusuz. Yani istediğiniz herhangi bir konu için ya da istediğiniz herhangi bir zaman veya zaman dilimi için dinleyebilirsiniz. Dedikten sonra bir genel kart alıp hırıl hırıl bir ses duyuyorsanız <laughs> benden gelmiyor. Boris kucağımda. Darkness Moon kartı çıktı. Bir saniye. Kartta çok acayip bir şey dikkatimi çekti. Çok acayip. Yani nasıl anlatsam? Tamam. Bunu buradan anlatmamın yolu yok. Çok uzun sürer. Açılım üzerinden yapacağız artık. Şimdi kahvemizden bir yudum alalım. Şimdi Başak'ın karşısında şu an bir şey duruyor. Bence bu bir insan değil. Olabilir ama bana nasıl desem enerjisi insanmış gibi gelmiyor. Çünkü çok kayıtsız. Ama kötü kayıtsız değil. Negatif kayıtsız değil. Kötülük varmış, bir şey varmış gibi değil. Dümdüz kayıtsız. Ee, bunu biri yapabiliyorsa helal olsun. <laughs> Ama bana bu daha çok bir şeymiş gibi geliyor. Yani mesela hayat. Hani hayat şu an Başak'ın karşısında dikiliyor. Var bir şey var. Nasıl dikiliyor? Kötü mü dikiliyor? Hayır. Ace of Pentacles'la dikiliyor. Yani somut bir şey sunuyor sanki hayat Başak'a şu an. Somut bir şey. Bak bu diğer şeyler gibi değil. Diğer şeylerin iyi tarafı var, kötü tarafı var, şöylesi var, böylesi var vesaire. Bu şey öyle değil. Bu şeyin esprisi şu an şurada elinin altında olması. Bir ara verip müziği biraz kıstım arkadaşlar. Tamam Bach seviyoruz da o kadar opera, opera fanı değilim öncelikle. Artı o kadar da bağırmaya gerek yok. Bach seviyoruz diye. Şimdi ne diyordum? Evet. Bu şey somut. Yani sanki hayat Başak'a şey diyormuş gibi. En azından bu şey var. Bak var, somut, burada, elin altında dokunabiliyorsun, alabiliyorsun ya da Pentacle olduğu için sonuçta para ediyor. Bu şey gerçek, gerçekten burada. Bu şey demek değil. Diğer şeyleri hiç yapma. <laughs> Hani diğer şeyler kötü, bu var, o yüzden iyi. Böyle bir şey değil. Sanki yani bu o yüzden hayatmış gibi geliyor bana. Böyle çok kayıtsız. Sanki şey diyor ya diğerlerini de istiyorsan yap. Onlarla da bilahare ilgilen.
Onlara da dikkatini ver. Ama bu şey hemen şurada şu an, bu böyle şey gibi. Ne yemek yapacağınızı düşünüyorsunuz da sanki. Onu mu yapsam, bunu mu yapsam, bunun malzemesini nereden bulacağım, onu nereden bulacağım, bilmem ne. Sanki hayat şey diyormuş bak, dolapta şu an hazır <laughs> yemek var. Hemen şu an yemeğe hazır ya. Hemen orada dolapta duruyor yani. Ya da hemen pişirmeye hazır. Hemen orada, elinin altında. Diğer şeyler elinin altında değil. Sen ilerleyen günlerde, zamanlarda onları da ye istiyorsan ama bak istersen şu an hemen elinin altında hazır bu şey var. Ve bu şey yani sizinle kavuşmaya hazır dahi demeyeceğim ya. O öyle zaten. Hemen şu an şurada yani. Justice, Three of Cups, Ace of Pentacles, Queen of Swords. Yani lamacımı yok, olay yok, mevzu yok. Hemen burada şu an. Ama işte Başak o şeyi alamıyormuş gibi gözüküyor. Eight of Swords'la bir türlü eli ona gitmiyor sanki. Sanki birincisi Başak o konuya bakınca o kadar elinin altındalık görmüyor. Çünkü Eight of Swords olmayan sorunlar görmektir. Bir takım sebeplerden ötürü olmayan sorunlar. Yani aslında sorun yok. Diğerleri bakınca diyorlar ki e ne güzel işte sorun yok. Gayet iyi duruyor. Hani bazen öyle olur ya, biz mesela biri der ki e şunu yap işte bak ne kadar hemen yapılır duruyor. Biz şey deriz, hayır sen bilmiyorsun öyle değil. Onu yaparsam şöyle olabilir, böyle olabilir, şöyle. Ama bunlar biz o an fark etmesek bile aslında hep varsayımdır. Yani dışarıdan bakan her şey, herkes o şeyin çok aleni, ortada, elimizin altında bir şey olduğunu ya da kolay bir şey olduğunu görüyordur. Biz görmüyoruzdur. Burada böyle bir şey var. Başak onu görmüyor. Çünkü Başak için bu şey sadece tılsım bir şey değil. Başak için bu şey duygusal bir şey. Queen of Cups'la yani hayat bu şeyi kupa demirlerin arasındayken kılıç kraliçesiyle veriyor. Diyor ki bunda bu kadar ne anlam atfedecek bir şey var, ne o kadar bir şey. Bu somut bir şey ve elin altında bir şey. Ama sanki Başak şey diyor, hayır. O benim için öyle bir şey değil. O benim için derinliği olan bir şey. O şey de benim şu an temas etmek istemediğim, bakın kadın kupaya dokunmuyor. Benim temas etmek istemediğim bir takım duygular, çatışmalar, çelişkiler, her neyse orada bir şeyler var. O benim için o kadar temiz bir konu değil. Yani o yüzden böyle şey yani kılçıksız, temiz, kesin bir şey değil benim için. Ben o yüzden o şeye dokunmak istemiyorum. Çünkü gözüktüğü kadar basit değil benim için o şey. Çünkü o şey her neyse artık Ten of Pentacles ve Ten of Wands iki tane onlu kart çıkmış arka arkaya. Biraz Başak için kendi, yani bir, bir takım konforlu alanları bırakıp ya da bir aile ortamını bırakın, neticesinde Ten of Pentacles ailedir. Hani oraya bırakıp kendi başına yollara düşmek gibi geliyor. Belki de şöyle bir şeydir. Ee, bu şey normalde diyelim ki bir iş olsun. Herkes için normal bir iş. Herkesin normal olarak göreceği, sıradan göreceği. Yani sıradan derken illa aşağı değil ama normal iş işte yani. Öyle göreceği bir şey. Ama Başak için bundan daha fazlası anlamına geliyor o şey. Diğerlerinin basit bir iş gibi gördüğü şey. Çünkü belki de Başak'ın ailesinden öğrendiklerine ters bir iş o. Yani dümdüz bir iş değil Başak için. Ailesiyle ters düşmesi gerekecek belki. Gerçi şöyle bir şey. Şu an hemen realitede şurada ailesiyle ters düşeceğini düşünmüyorum. Bence öyle bir şey yok. Sadece aileden aldığı terbiye, hayata bakış ya da belki aile değil de bu güvenli alanı, yani konfor alanı, kendi içinde bulunduğu ortamdan uzaklaşma anlamına geliyor bu. Kendi başına yollara düşme anlamına geliyor Başak için. Kendi ortamından çıkmak anlamına geliyor. Herhangi bir iş değil. O yüzden de Başak bu şeye bir türlü yaklaşamıyormuş gibi. Şimdi burada şöyle bir şey var. Moon kartı çıktı. Ben şu an işin bence alt yüzünü anlattım. Yani alt yüzünde neler oluyor onu anlattım. Bence aslında yüzeyden, çünkü burada bir ay kartı var. Bir şeyler gizli. Burada Temperance kartı var ama bu Temperance gördüğünüz gibi bu destede şey e, dolunaylı. Yani güneş ay karşıtlığı var, dolunaylı, yani bir şeylerin ortaya çıkması, derinde bastırılanlar falan. Hani burada böyle bir anlam var. Dolayısıyla bence yüzeyde e, Başak bu işe ya da bu seçeneğe bakıp, bu seçenek her neyse sadece şey diyor. Ay hayır ya ben yapmam böyle şeyler. Sevmem ben öyle şeyleri, ne alaka falan deyip geçiyor bence. Çok yüzeysel konuşuyor. Yani çok o şeyi çok yüzeysel buluyormuş gibi konuşuyor bence Başak yüzeyde. Yani Başak yüzeyde o iş, o seçenek, o yol. Ona bakıp sanki insanlara, insanlar ona sorduğu zaman ya da kendi kafasının içinde konuyu düşündüğü zaman şey diyor. Ay hayır ya onu mu yapacağım? <laughs> Ay hayır yani ne münasebet falan <laughs> diyormuş gibi. Yüzeyde böyle tavrı ama aslında daha derinlerde, daha içte tavrı şu. Çok isterim, çok isterdim ama gidemem çünkü o beni kendi ekibimden, kendi yuvamdan, kendi topraklarımdan ayırır. Ben etrafıma ters düşerim. Yani hissettiği bu Başak'ın. Bence gerçekten bir ters düşme falan olmayacak. Ee, Sadece kendi bildiği coğrafyadan, coğrafyayı burada belki gerçekten coğrafya ama daha çok bence metaforik kullanıyorum. Kendi bildiği coğrafyadan uzaklaşmak gibi. Yani bunu şey gibi düşün. Yani örnek vereyim. Ee, mesela bizim ailede hiç şey yok. Ee, sanatçı yok. Ya sanatçı derken mesela sesi güzel. Ya şu an ne gördüm arkadaşlar? Bak sinirim çok tepeme çıktı. Anlatmaya çalışırken böyle sağa sola bakıyordum. Camdan dışarı baktım. Cam sildiriyorlar kadına. Hava nasıl şu an biliyor musunuz? Fırtına var. Manyak gibi yağmur yağıyor. Temizlikçi tutmuşlar, bu havada cam sildiriyorlar. Ne gerek var ya? Neyse. <laughs> Gene gördüğünüz gibi saçma sapan koptuktan sonra kaldığımız yerden <laughs> konuya devam etmek gerekirse. Şimdi buradaki sorun şu. Ne diyordum? Sanatçı. Yani iyi resim çizen insanlar var, iyi şarkı söyleyen insanlar var, çok böyle taklit yeteneği gelişkin olanlar var da bunu bir iş olarak yapmış, sahneye çıkmış insanlar yok. Utanırız biz öyle şeylere. Çoğu insan da utanır. Utanılması gerektiği için değil ama yani utanırız sadece. Yani çoğu, çoğu insan için sahneye çıkmak biraz fazla cüretkar bir davranıştır. Bizim için de öyle. Yani bizim ailede öyle bir şey yok. Şimdi düşünün ki orada benim için gerçekten yapsam şu an gidip para kazanabileceğim diyelim ki sahne işi bir şey var. Ben diyorum ki ay hayır ya, öyle bir şey mi yapacağım, ne alaka ya, böyle işi aşağılıyorum. Diyorum ki ay ne kadar saçma sahneye çıkan insanlar. Hayata katacak hiçbir şeyleri yok. Kendi oralarını buralarını açan insanlar onlar sadece. Hani millet belki bana şey anlatmaya çalışıyor. Yok Tülin ne alaka, onu çok dürüstçe yapan insanlar da var. Çok yetenekli tiyatrocular var. Niye öyle düşünüyorsun falan. Ben inatla sekiz yani kız sekizlisi. Hayır diyorum, hepsi şerefsiz, bilmiyor musun? Yani olayı kilitliyorum, anlatabiliyor muyum? Hayır canım yapılmaz öyle bir şey falan. Yapmam ben öyle bir şey falan diyorum. Ama aslında bunu böyle söylüyor olmamın sebebi gerçekten o işi yapmak istememem değil. Aslında öyle bir şey yaparsam kendi ailemden uzaklaşacağımı, kültürel olarak, yapı olarak, yaşam tarzı olarak uzaklaşacağımı düşünüyorum kendi ailemden ve çevremden. Çünkü benim etrafımda hiç kimse öyle değil. Hani burada biraz böyle bir şey var. Dedi Boris. <laughs> Yani o yüzden burada meselenin arkasının görülmesi, yani burada bir dolunay yaşanması gerekiyor. Buradaki arzuyla alakalı. Yani burada şunun ortaya çıkması gerekiyor. Orada bir şey var. Bütün yollar kapanmış değil. Orada bir şey var. Gayet nötr sıfır noktasında duruyor Başak için. Başak gidip alırsa onun olur. Ve hemen elinin altında. Uzaklarda bir yerlerde değil. Yani hemen ulaşabileceği bir şekilde. Ya şimdi mesela ne bileyim oyunculuk falan dedim ama çok da uygun bir örnek olmadı. Çoğu insan için oyunculuk o kadar elinin altında değil. Ama belki gerçekten de onun bile elinizin altında olduğu bir insansınızdır, kim bilir. Onu yaparsa oradan bir şey kazanır. O şey hemen burada ve onun için burada.
Ve Başak yüzeyde o şeyi aşağılıyor sanki biraz. Ay hayır ya falan. Öyle şey olmaz. O, onu asla düzgün insan, düzgün bir insan öyle bir şey yapmaz ya da o camiada hiç düzgün insan yoktur ya da ya böyle insanlara yönelik, insanların düzgün olmayışına yönelik bir tip böyle ahlakçılık yapıyormuş gibi konuyla alakalı ya da üstencilik yapıyor. Ama aslında sebep bu değil. Yani aslında o şeyi yapar Başak. Yapmak da ister. Bu yüzden zaten onun, onun hayatının orta yerinde bir yerlerde çok yakında hemen alınabilir durumda duruyor o şey. Ama işte Başak bu arzusunu King of Wands, yani bu arzusunu bastırıyor gözüküyor Ten of Wands. Çünkü bu onun yola çıkmasına sebebiyet verecek. Ailesinden uzaklaşmasına, kendi pulunu pırtını alıp gitmesine sebebiyet verecek. Çünkü o şey neyse onun kendi doğal çevresinde kimsenin belki yapmadığı bir şey ya da kimsenin öyle yapmadığı bir şey. Evet arkadaşlar. Hikaye bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.